Lillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Fe izâ câe eceluhum la yesta'khirûne sa'aten ve la yestakdimun. Sadakallahul azim. Kıymetli hazirun, Cenab-ı Hak kılmış olduğumuz vakit namazını ve nasip ederse kılacağımız cenaze namazını dergâh hizmetinde en güzel surette kabul eylesin. Okumuş olduğumuz ayet-i kerimede Cenab-ı Hak mealen şöyle buyurmaktadır. فَاِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ, o ecel geldiği vakit, لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ, ne bir an geriye alınır o ecel, ne de bir an evvele itilir buyurmaktadır. Ne vakit ruhların teslim edilme vakti geldi ise Cenab-ı Hak o ruhu huzuruna teslim alır. Bugün de birçoğumuzun yakinen tanımış olduğu İrfan abimiz Cenab-ı Hakk'ın bu ilahi emrine muhatap olmuş ve ebedi yolculuğuna çıkmak üzere huzurlarınıza gelmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. Üzkuru mevtakum bil hayri. Ölülerinizi hayır ile yad edin. İyiliklerini ve güzelliklerini konuşun buyurur. Bizler de onu tanıyan insanlar olarak şahsen kendim tanıdığım için bu bölgemizin merkez muhtarıydı ve birçok aileye beraberce yardım götürdüğümüzü biliriz. Ben buna şahit olum, sizler de buna şahit olun inşallah. Buradaki birçok insanın ihtiyaçlarını giderecek çalışmalarda bulundu. Ben şahsen buna şahit oldum, sizler de buna şahit olun inşallah. Rabbimiz Teala gizli, açık, aşikar, gündüzde ve karanlıkta yapılan her şeyi bilmesine rağmen insanlarını, kişilerin, Müslüman olanların iyiliklerine şahit ederek onlara bir cennet kapısı açar. Sizler de bugün bu şahitliği edeceksiniz inşallah. Bizler sizden vekaleten onların adına bir şahitlik isteyeceğiz. İrfan abimizi hali hayatında, kemal-i sıhhatinde Allah'a ve Resulüne iman etmiş, iyi bir insan, iyi bir komşu ve Müslüman bir kimse olduğuna şahitlik eder misiniz?
Evet.
Dünyaya ve ahirete taalluk eden, insani, İslami, kulluk, komşuluk, akrabalık ve dostluk haklarınızı helal eder misiniz? Bir dahi helal eder misiniz? Son kez helal eder misiniz? Cenab-ı Hak yapmış olduğunuz hüsnü şehadeti ve hak helalliklerinizi dergâh hizmetinde kabul eylesin. Rabbim merhuma çıkmış olduğu bu yolculuğunda kendisine rahmetiyle muamele eylesin. Bu yolculuğu hakkında hayırlı eylesin. Bizlere de ölümlerden ibret alabilmeyi, ders çıkarabilmeyi nasip eylesin. Geride bırakmış olduğu kederli ailesine sabırlar ihsan eylesin. Kısaca cenaze namazını tarif edelim.
Cenaze namazı dört tekbir ile eda edilen bir namazdır. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettiğim Allah Celle Celaluhu için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Cümle geçmişlerimizin ruhları için, merhumun ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha. Cenazemiz eski köy içi mezarına defnedildi.
Biraz geniş alın. Burası tamam.